Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Safiş'in Emekleri. Bugün size modelim yok. Şöyle çiçekler yaptım. Şöyle ağaç desenli çiçekler. Ee, buna kalemlik yapacağız. Allah'ın izniyle çocuklarımızın okula giderken kullansınlar diye. kırk beş tane zincir çektim ben. Şimdi yapım aşamasına geçeceğiz. Siz de kırk beş tane zincirinizi çekin. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim cümlenize sağlık, sağlık, afiyet versin. Şöyle çakma trabzanla başlıyorum. Şimdi çakma trabzan olarak başlayacağım. Şöyle bir tane e, yanındaki zincire battım. İkinciye batıyorum. kırk beş tane zincirimizin içerisine çakma trabzanlarımızı dolduruyoruz. Her yuvanın içerisine bu şekilde kırk beş tane çakma trabzanı dolduralım başa kadar. Başta tekrar yan tarafına döneceğiz. Ee, ben pırlanta kullandım kalemlik için. Ee, siz hanginden isterseniz ondan yaparsınız. Genç kız için yapacağım için ben çiçek e, model yaptım. İnşallah çiçeklerimizi anlatacağım. Bu videoda olmazsa bir dahaki videoda onların anlatımını yaparım. Bir kalemliğimizi yapalım Allah'ın izniyle. Rabbim nasip ederse. Rabbim cümlenize sağlık, sağlık, afiyet versin. Tığım bu arada sıfır dört, yani dört numara. İpim Nako pırlanta. Kağıdı yok, onun için göstermedim. Şimdi hemen bunu başa kadar yapayım. Şimdi başa kadar geldim. Şurada son yuvamın içerisine üç tane batıyorum. iki, üç. Bir üç de diğer tarafa batacağız. Burada artırma oluşturacağız Allah'ın izniyle. Sık iğne de yapabilirsiniz. Çakma trabzan da yapabilirsiniz. Hangisi işinize gelirse onu yapın. Ben e, tabanını çakma trabzan yapacağım daha kalın olsun diye. Belki üzerine sık iğne yaparım. Tam emin değilim. Şimdi bunu da şöyle karşılıklı olarak hepsine batalım. Diğer ki kenarda artırmamızı yapalım.
Burada da son zincirime geldim. Hemen bu üç tane de burada batıyorum. bir, iki, üç. Hemen şurada başta çekmiş olduğum zincirimin içerisine şu şekilde kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum baştan. Aynı yuvanın içerisine batıyorum ki kaymasın diye. Hemen gene öbür başa kadar her yuvaya çakma trabzanlarımızı yaparak başa kadar gidelim. Tekrar artırmamız olacak. Tekrar başa kadar geldim. Burada üç tane arttırmıştık. Hemen üç tane olan ilk trabzandan bir tane daha arttırıyorum. Hemen iki tane buraya tek yapıyorum. Yok, bir tane tek yapacağım. Bir tane daha arttıracağım. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar bir bakayım hemen. Buraya tek yapacağız. Şey, çift yapacağız. Buraya tek yapacağız. Hemen buraya arttırıyorum. İki tane tek. Ondan sonra arttırıyoruz. Şimdi tekrar öbür başı da aynı şekilde artıracağız. Başa kadar arttır, şey, başa kadar gidelim. Orada da artırmamızı yapalım. Bu şekilde. Bakın. Tekrar başa kadar geldim. Telefonum oynadı. Başa kadar geldim artırma yerine. Tekrar burada artırıyorum. Burayı böyle tek arttıracağım. Biraz sonra çift arttırmaya geçeceğiz. Bu sırayı tek arttıralım. Ondan sonra tek arttırmaya geçeceğiz. Öbür başa kadar tekrar trabzanlarımızı yapalım. Orada çift arttırmamızı yapalım. Hemen başa kadar yapalım. Şimdi burada çift arttırma yapacağız artık. Şimdi arttırdığım yere geldim. Bakın arttırdığım yere geldim. Telefonum oynadı da. Bir tane buradan bu tarafa arttırıyorum bu şekilde. Bir tane de öbür tarafa. Bu arttırma buraya gelecek, bu arttırma buraya gelecek. Şimdi tekrar arttırdığım yere kadar gidiyorum.
Bu şekilde bir tane buradan artırıyorum. Şimdi bir tane daha artırıyorum. Bir bakalım. Bunu, bunu buradan artırdık. Onu da oradan artıralım. Bir tane daha tek yapıyorum. Hemen çift yapıyorum. Bir tane daha çift yapıyorum yanına. Hemen yanına. Şimdi tek olarak kaç tane bakalım. bir, iki, üç, dört tane tek. Hem bu tarafa artırmış olacağız, hem ortaya. Şimdi öbür tarafa kadar, tekrar öbür uca kadar trabzanlarımızı, çakma trabzanlarımızı yapalım. Orada artırmamızı bir daha yapalım. Şu şekilde ayarlıyoruz. Burada artırmışız bir tane. Ee, burada da artıracağız. Şimdi iki tane burada, iki tane burada artırmış olacağız. Ben şimdi arttırdığım yere kadar geldim. Bir geriden başlayıp bir tane daha arttırıyorum. Ve burada bir tane daha arttırıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane teklim olacak. Bir çift olacak. Ve hemen başlangıç noktaya geldim. Burada da bir çift daha yapıyorum. Çünkü bu tarafı da arttırmam gerekiyor. Bu şekilde. Hemen arttıracağımız yere kadar gidelim. Şimdi arttırdığım yere tekrar geldim. Bir tane buradan bırakıyorum. Hemen şimdi buradan artıracağız. Bir de buradan artıracağız. Bir tane de buradan arttırıyorum. Bakın. Şimdi kaç tane tekli olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı olacak teklimiz. Bir arttırıyorum. Bir tane daha arttırıyorum. Yanından hemen. Şimdi öbür başa kadar gidiyorum. Bakın.
Şimdi tekrar artırma yerine geldim. Bir tane buradan artırıyorum. Hemen çiftliğinin yanından bir tane de çiftliğini, ikilinin yanından bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane teklimiz oldu. Şimdi tekrar iki tane çiftli yapacağız buraya. Hemen burayı birleştiriyorum. Buraya da bir tane daha yapıyorum. Hemen bu şekilde iki daha bu şekilde artıralım. Ondan sonra kalemliğin zaten dibi çok fazla büyük olmasına gerek yok. İki daha artıralım. İki sıra daha yapalım. E, altı, yedi, sekiz, on, on tane olsun. Şu tekliler yeterli. Hemen hadi bakalım. Şimdi on, on tekli yapana kadar artıralım. Ondan sonra üzerine geçelim. Şimdi sekizli artırdık ve bir tane de kenarlarda arttırınca on oldu arkadaşlar. Ee, sekiz tane, altı, yedi, sekiz oldu ve teker tane de arttırınca on oldu. Şimdi ben burada şu şekilde arkadan alıp sık iğne yapıyorum. Hemen arkadan alıyorum, çekiyorum. Arkadan alıyorum, çekiyorum. Tamamını bu şekilde sık iğne yapacağım. Arkadan alalım. Hepsini artırma yapmayacağız. Kesme yapmayacağız. Tamamını bu şekilde dolaşalım ve artık yapım aşamasına geçelim duvarını. Kenarlarını yapacağız. Hadi bakalım. Bu şekilde. Hemen şuradan alıyorum. Alttan ipimi geçirip çekiyorum. İpimi alıp çekiyorum. İkisini bir örüyorum. Bu şekilde. Hadi bakalım. Bakın kalemimizin tabanı hazır. Şimdi artık kenarlarını yapacağız. Şu şekilde hemen geldim ben başladığım yere. Sık iğnelerimi yapıyorum. Artık istediğimiz boyuta kadar sık iğnelerini yapalım. Ondan sonra süslemesine geçeceğiz. Hemen istediğimiz boyuta kadar yapacağız. Çünkü kapağı da var. Kapağını da yapacağız.
Hadi bakalım. Bütün sık iğnelerimizi hepsini arttırmadan, kesmeden şu kadar boyutta yapalım. Şöyle kalemliğimize kilim deseni gibi bir desen verdim. Ee, şimdi o deseni hep beraber yapalım. Ee, şuradan hemen diğer rengimi alıyorum. Diğer rengimi alıyorum. Şöyle geçiriyorum. Takıyorum hemen. Şöyle bir, iki, iki deyip hemen şuradan rengimi alıyorum. İki sıra atlıyorum. bir, iki, üç. üç tane düz desen veriyorum. Hemen alttan şu son sıranın bir üstünden ve iki tane de e, şey sık iğne atlayıp alıyorum. bir, iki, üç. Hemen bir, iki atlıyorum. Yanından alıyorum. Hizasından. bir, iki, üç. Hemen şu şu boşun hizasından alıyorum. bir, iki, üç. Hemen tekrar boşun hizasından alıyorum. Şuradan ve bu şekilde öbür başa kadar gidiyorum. üç tane düz yapıyorum. Hemen hizasından alıyorum. Bu şekilde. Bakın. Hemen e, dört sıra yapıyorum. bir, iki, üç, dört sıra düz yapıyorum. Sık iğne. Ondan sonra diğer renge geçiyorum. iki sıra daha yapalım. Yani iki renk daha yapalım. Ondan sonra diğer renge geçelim. Kalemliğimizin büyüklüğüne bakalım. Öbür renge geçtim. bir, iki, üç. Hemen alttan şunun hizasından alıyorum.
Çekiyorum. Tekrar üç tane mesafe veriyorum. üç sık iğne. Tekrar şu boşluktan geliyorum. Şu şekilde. Bu şekilde bu rengimi de tamamlayalım. Ondan sonra bitirelim artık, bu boyutu yeter. Şimdi şöyle ikiye ayırdım. dört bu tarafta pay bıraktım. dört sık iğne, dört sık iğne bu tarafta ortalı olarak pay bıraktım. Ve e, hemen kapak şekline geçiyorum. Çakma trabzan olarak bir zincir çekiyorum. Hemen çakma trabzan olarak devam ediyorum kapağına. Kapağı da çakma trabzan yapıyorum. Kapağın da büyüklüğünü ayarlayalım. Ondan sonra bitirelim. Şimdi kapağını bu şekilde öreceğiz. Şu kadar bir mesafe bıraktım. Bu şekilde kapağını örelim. Büyüklüğü ayarlayalım. Ondan sonra tekrar kapağına geçeceğiz. Bakın şu şekilde yaptım ve üzerine şimdi ya bu gülleri takmak istemiyorum artık. Çünkü çok karışık olacak. Onun için takmak istemiyorum. Onunla artık sonra başka şeyle değerlendiririz Allah nasip ederse. Ee, şimdi kenarlarını bir boya geçelim. Buna içine şu şekilde fermuar takabilirsiniz. Şu şekilde. Bakın. Ee, çıt çıt takabilirsiniz. Ben buna çıt çıt takacağım ya da cırt cırt takacağım. O şekilde ayarlamayı düşünüyorum. Şimdi şunu hemen şöyle çevireyim. Bu araya da şu şekilde katlayın ortaya. Arayı bölmek isterseniz şöyle bölme şeyini göstereyim size. Şuradan köşeden şöyle ben taktım ipimi, yuvadan taktım. Nasıl olsa kremle, kremle var zaten. Şu şekilde hemen sık iğne gibi ya da içine hiç geçirmek istemiyorsanız şuradan tinlerden alarak bölebilirsiniz arasını.
Yani karışmasın çantamda malzemem diyorsan ya da kalemliğimde ya da makyaj çantası olarak da kullanabilirsiniz. Büyük yaptım zaten ben bunu. Bu şekilde tamamını sık iğne yapalım. Tığım da geçti. Takıldı, çıkmıyor. Şuralardan hemen trabzanlardan, çakma trabzanlardan alalım. İki taraflı alalım. Hem bu taraftan hem o taraftan. Bakın. Bunu istediğiniz kadar büyütün. Arasını bölün. Bölmek isterseniz. Makyaj çantası da olarak karışmasını istemeyebilirsiniz. Hem buradan hem oradan, arkaya da geçsin istemiyorum. Yoksa aradan alırım da. Şu şekilde aradan alıyorum onu ben. Ama tabanına geçsin istemiyorum. Onun için böyle yaptım. Bu şekilde işte e, arasını bölüp e, yapabilirsiniz. Bunu ben sonra yaparım. Şuraları ekleyeceğiz. Ekleye ekleye gideceğiz. Bunun gibi her tinde. O zaman arasını böler, bölersiniz. Ben isterse kullanacağı kız, ben arasını bölerim. İstemezse öyle bırakırım. Ben bunu nasipse yeğenime yapıyorum, beğenirse. Şu şekilde hemen bir tığ battı geçelim kenarına ya da çiçek yapalım. Şu şekilde hemen aynı yere batalım bir tane daha. Küçük yapın. Yani nasıl hoşunuza giderse o şekilde yapın. Daha büyük de yapabilirsiniz. Çanta da olur. Çok güzel çanta da olur.
Ben kalemlik olarak düşündüm. Makyaj çantası olarak düşündüm. Ben şimdi gülleri takacaktım ama iki renk yapınca vazgeçtim. Bu şekilde çiçeklerini yapalım ve bitirelim. Bakın. Hemen çiçeğini yapayım ben. Bitirelim. Kalemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bitirdik. Allah'ın izniyle. Rabbim inşallah sağlık sıhhat versin. Her şey biter Allah'ın izniyle. Şu şekilde. Hemen kapağı da şöyle geliyor. Şu şekilde. Harika, güzel bir kalemlik oldu. Arkası bu şekilde. Umarım beğenir ve yaparsınız. Güle güle kullanın. Allah'a emanet olun. İster makyaj çantası yapın, ister kalemlik yapın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarım devam için Allah'a emanet olun.